Merhaba, efendim bugün sizlere tarihi Pera Palas Oteli'nden bahsedeceğim. Dünyaca ünlü yazar Agatha Christie'nin bu otelde sakladığı sırrı öğrenince şok olacaksınız. Netflix'te yayınlanmaya başlayan Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisi şimdiden Türk dizi tarihine geçecek gibi duruyor. Yazar Charles King'in aynı adlı romanından uyarlanan yapım her ne kadar keyifli bir seyirlik olsa da başroldeki Hazal Kaya'nın adeta metot oyunculuğuna tepki olsun diye evlerden Irak oyunculuğuna da katlanmak biraz zor gibi. Neyse, hazır dizi sayesinde bu kadar gündem olmuşken ben de yapımın direkt konusu olan içinde geçtiği Pera Palas'ı ve tarihini konu alayım dedim. Efendim, Pera Palas'ın tarihi aynı kendisi gibi birçok romanın ve filmin konusu olan meşhur Orient Express'le başlıyor. Türkçe adıyla Doğu Ekspres anlamına gelen tren hattı. 1988 yılında Paris ve İstanbul arasında seferlere başladığında bu ünlü yolculuğun yer yer ünlü yolcuların kalabilecekleri lüks bir otel ihtiyacı doğdu. Hal böyleyken 1892 yılında humma eksikliğine yer vermeyen bir çalışmayla otelin inşaatına başlandı ve 1985 yılında ünlü sınırlarımızın çok ötesine çıkacak yapı tamamlandı. Beyoğlu'nun Pera bölgesinde muhteşem bir Haliç manzarasına sahip olan otel İstanbullu bir Levanten olan Alexander Volleri tarafından tasarlandı. Bu arada Levanten'in Osmanlı döneminde bu topraklarda yaşayan Fransız ve İtalyan kökenli Katoliklere verilen isim olduğunu da belirteyim ve açtığım bu bilgi dolu parantezi kapatayım. Ayrıca bu Alexander Volleri Efendi'nin aynı zamanda Osmanlı Bankası'nın ve Arkeoloji Müzesi'nin de mimarı olduğunu da ekleyeyim. Belli ki 19. yüzyıl sonu İstanbul mimarisinde bayağı etkin bir isim. Sade Art Nouveau tarzını neoklasik ve oryantalist etkilerle güçlendiren mimarın otelin şanına yakışır bir görseli imza attığı bayağı açık. Orient Express'in sahibi olan Fransız firma tarafından inşa ettirilen otel Osmanlı'ya birçok ilki de armağan etmiş. İlk elektrik, ilk asansör, ilk sıcak su. Baya baya bir binaya koca bir medeniyet sığdırmışlar. Efendim tabii uzun yıllar hizmet veren bu otelin şaşırtıcı ilkleri sadece teknoloji konusunda olmamış. İlk yılbaşı balosu, ilk resim sergisi. Anlayacağınız bu nadide otel Batı kültürünün de bayağı bir ziplenmiş haliymiş. Sınırların ötesindeki ünüyle bilinen otel mutfağında da sınır tanımamış. İlk köri sosu olsun ki ben çok severim. İstanbul'da yapılan ilk kaplumbağa çorbası olsun. Pera Palas ülkemizin gastronomi tarihinin de öncülüğünü kimselere bırakmamış. Şimdi gel gelelim Pera Palas'ı Pera Palas yapan asıl önemli konuya. Bu meşhur otelde kalan tarihin önemli Bahsedeceğimiz ilk ünlü ziyaretçi pek tabii ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk. Gazi 1917 yılından itibaren bu çok sevdiği otelde birçok defalar kalmış. Üst düzey ziyaretçilerini de genellikle burada ağırlamış. Hatta Ulu Önder'in doğumunun 100. yılında yani 1981'de sürekli kaldığı ve hatta toplantılar yaptığı 101 numaralı oda müzeye çevrilmiş. Tabii bu güzide otelin ziyaretçileri arasında bahsedeceğim bir diğer kişi de ünlüler ünlüsü İngiliz yazar Agatha Christie. Polisiye kitaplarıyla edebiyat tarihinde parıl parıl parlayan bu ünlü hanımefendi 1926 ile 1932 yılları arasında sıklıkla geldiği İstanbul'da hep bu oteli tercih edermiş. Kendisinin sürekli seçtiği 411 nolu oda ise günümüzde otelin diğer bir müze odası halinde durmakta. Ancak asıl bahsetmek istediğim şey ise ünü bütün dünyaya yayılmış, eserleri 47 ayrı dile çevrilmiş bu büyük yazarın başından geçen çok gizemli bir olay ve Pera Palas'la bağlantısı. Efendim Agatha Christie 1926 yılında 11 gün boyunca ortadan kayboluyor ve kendisinden hiçbir haber alınamıyor. Hatta arabası bir göl kenarının ağaçlara çarpmış bir halde bulunuyor. Herkes hanımefendinin göle düşüp öldüğünü düşünürken Agatha Hanım bir anda ortaya çıkıyor. Asıl ilginci, yazar bu kayıp 11 günü hakkında tek bir kelime dahi etmiyor. Hollywood'un ünlü yapım firması Warner Bros. Bu olayı film yapmak istiyor. Ancak olayın detaylarına dair kimse bir şey bilmediği için çareyi medyuma gitmekte buluyorlar. Buldukları medyum olan Tamara Rand tüylerinizi bayağı harekete geçirecek bir kararla ünlü yazarın ruhunu çağırıyor. Daha sonrasında olayın sırrının Pera Palas'ta sürekli kaldığı 411 nolu odadaki bir anahtarda olduğunu söylüyor. Ve küçük dilinizi yutmaya hazır olun şimdi. 411 numaralı odada aynen medyumun söylediği gibi bir anahtar bulunuyor. Bu anahtarın o yıllarda otelin sahibi olan kişinin Yeniköy'deki evindeki başka bir odanın anahtarı olduğu söylenmekte ve o kayıp 11 günün bu odada yazılı olduğu inanılmakta. Ancak o dönemdeki otel yönetimi nedendir bilinmez olayın üstünü örtmüş. Yapım firmasıyla da anlaşmazlığa düşmesi de filmin çekilmesine mani olmuş. Anahtar da odanın içinde hiç kullanılmadan öylece kalmış. Adeta büyük yazar en büyük gizemini yazdıklarına değil kendi hayatına saklamış. Bu esrarengiz konunun ardından gel gelelim otelin diğer ünlü misafirlerine. Aynı Agatha Christie gibi muhteşem bir yazar olan, edebiyat tarihinin en büyük birkaç kaleminden birisi olan Ernest Hemingway, sinema tarihindeki güzellik denilince ilk akla gelen olan Greta Garbo, dansın tarihteki en büyük isimlerinden olan Josephine Baker. Pera Palas Otel'de konaklayan diğer önemli isimler arasında İngiliz Kralı 8. Edward, Sırbistan Kralı Pierre, Almanya Büyükelçisi Von Papen, Amerikan First Lady Jacqueline Kennedy gibi birçok önemli isim vardı.
Pera Palas Otel, ünlü misafirlerinin anılarıyla dolu odaları sebebiyle aynı zamanda müze otel statüsüne de sahip. Pera Palas Otel'de Atatürk ve Agatha Christie müze odaları dışında gül kokusu ve ipek kumaşlarla dekore edilmiş Greta Garbo Suite'i, Hemingway kitaplarıyla dolu Ernest Hemingway Suite'i, Haliç ve Pierre Loti manzaralı Pierre Loti Suite'i gibi birçok özel oda ve bölge bulunmakta. Yani burası en kısa sürede ziyaret edilmeli bence. Son olarak da Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisinde canlandırılan başrol karakteri Peride'den bahsetmek istiyorum. Birçok kişi dizide bir gazeteciyi canlandıran Peride karakterinin gerçek bir kişi olduğunu veya gerçek bir kişiden ilham alındığını düşünüyor. Ama maalesef işin aslı öyle değil. Bu karakter dizinin uyarlandığı kitap için uydurulmuş hayali bir karakter. Her ne kadar sizleri birazcık hayal kırıklığına uğratmış olsak da bizleri izlemeye devam edin.